Merhaba arkadaşlar, bugün Derya'yı özel video çekiyorum. Yani bu videoyu başka Derya isimli kızlar da izleyebilir ama bu farklı. Onun bir kardeşi var, yani ikiz. Onun bir ikizi var ve onun adı Umut. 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 Yani ben sadece bu videoyu başka izleyen Deryalar da vardır. Neyse. Benim sınıf arkadaşım var. Adı Derya. Ay, sınıf arkadaşım demişim. Servis arkadaşım. O tanır beni şimdi. Evet. Üstümü giyindim çünkü daha yeni okuldan gelmiştim. İşte öyle Derya'cığım. Şimdi sana şöyle bir şey söylemek istiyorum. Lütfen bu videoyu beğen. Yorumlardan yorumlaşalım. Kanalıma abone olursan da sevinirim. Ona göre diğer videolarımı da izleyebilirsin istersen. Şimdi biz serviste konuştuğumuz gibi öyle olacak. Tamam? Okey. <laughs> Bu videodan yorumlaşacağız. Sen yorum atınca ben seni göreceğim zaten. Bekleyeceğim. Tamam?